Merhaba arkadaşlar, veri yapıları ve algoritmalar konumuza devam ediyoruz. Bugün artık deque implementasyonuyla stack, queue ve deque olayını bitireceğiz. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi önceki bölümlerimizde biliyorsunuz stack ve queue'nun konu anlatımını, kod örneğini ve implementasyonunu göstermiştik. Kendimiz stack ve queue oluşturmuştuk. Şimdi de deque oluşturacağız. Deque de aynı şekilde aslında bir benzerliğini söyleyelim stack ve queue'lara göre. Konu anlatımında da söylediğim gibi zaten stack'in ve queue'nun özelliklerini belirtiyor. Yani ne demek? İşte başına ekleyebiliyoruz, sonuna ekleyebiliyoruz, işte sonundan çıkarabiliyoruz, başından eleman çıkarabiliyoruz. O zaman biz de zaten bu dört şeye göre e, belli başlı fonksiyonlar yazacağız. Şimdi şöyle başlayalım. Şimdi klasik zaten şöyle bir class yapısının içinde yapmak istiyorum ben. Mesela yine aynı şekilde işte class diyelim, solution sınıfına ait e, fonksiyonları tanımlamaya başlayalım. Ne yapacağız? Öncelikle artık buraları biliyorsunuz. Neyi init edeceğiz? Def init dedim. Self'i içine aldım. Class'ın içindeyiz çünkü fonksiyondayız ve class e, yapısının içerisindeyiz. Self'i koydum o yüzden. Aşağısına gelip boş bir elements isminde bir tane liste oluşturuyorum. Boş bir liste, zaten biz gerekli işlemlerimizi bu listenin üzerinde yapacağız. Aşağı geldim. Def dedim. Mesela e, deque dedik. Hani sağına ve soluna ekleyebiliyor, ekleyebiliyoruz eleman dedik. O zaman ne yapacağız biz de? İşte add left ve add right fonksiyonlarımızı yazabiliriz. Def dedim. Def add left. Şimdi içeri ne alacağız? Bir şey ekliyorsak artık e, buna aşina olduğunuzu düşünüyorum. Çünkü iki kere yaptık zaten stack ve e, queue bölümlerinde. Self alacağız ve içerisinde de bir tane eleman alacağız. İşte element diyebiliriz, index diyebiliriz, farklı bir şey diyebiliriz, number diyebiliriz, fark etmez. Self mesela biz number diyelim burada. Add left dedim, self ve number. İki nokta koydum ve aşağı geldim. Şimdi burada ne yapmasını istiyoruz? E, yani yapmasını istediğimiz şey ne add left dediğimizde? Self nokta elements self nokta elements nokta insert metodunu çağırıyoruz. Hangi e, indekse, yani insert metodunun amacı neydi zaten? Belli, yani belirlediğimiz bir indekse bir eleman koyabiliyorduk. Bize ne diyeceğiz zaten? Queue bölümünden de biliyorsunuz sıfır virgül neyi koyacağız içine? Elementimizi koyacağız. Ha, bu element demedik de mesela bir öncekinde element demiştik. Burada ne dedik? Number. İşte sıfır, o zaman number'ı koyacağız. Tamamen budur. Sonra mesela add left yaptık. İşte bir de add right yapalım biz. Add right. Bu zaten bildiğimiz klasik şey. E, stack mantığıyla çalışacaktır. Add right self yine işte number diyelim. iki nokta, iki nokta koydum, aşağı geldim. Burada ne yapacağız? Yani stack'te ne yapıyorduk? Append metodunu çağırıyorduk. Burada da aynı şekilde append metodunu çağıracağız. Self nokta elements nokta append, içeriye zaten hani sıfır yazmamıza falan gerek yok. Append fonksiyonu otomatik çalışıyor zaten. E, self nokta elements nokta append, içeriye kullanacağım alacağımız number değerini girdik. Şimdi eklemeleri yaptık. Şimdi bir de isterseniz çıkarmaları yapalım. Def işte remove left diyebiliriz burada da. Remove left. Ne diyeceğiz içeri? Tabii ki self alacağız. Fakat burada e, çıkarmada herhangi bir şey almayacağız biliyorsunuz artık. E, burada ne yapacağız? İşte return diyeceğiz. Return remove left'ten self nokta elements nokta pop geleceğiz buraya, sıfırı gireceğiz. sıfır.
Şöyle kapadık ve aşağı geldik. Şimdi hızlı bir şekilde remove right'ı da yapalım. Artık e, siz de yazmışsınızdır diye tahmin ediyorum. Self dedim. Yine iki nokta koydum, aşağı geldim. Burada neyi return edeceğiz? Return self nokta self nokta elements nokta pop fonksiyonunu çağırıp bu e, genel fonksiyonumuzu da oluşturuyoruz. Şimdi neler kaldı mesela? İşte e, şey diyebiliriz, hani size diyebiliriz. Def size diyelim. Yine self alacağız. Yani listemizin uzunluğuna bir bakmak istersek eğer diye. İşte ne olsun mesela, bu da return return len, neyin length'ini alacağız? Self nokta elements dizimizin, yani boş mu dolu mu diye bunun length'ini alacağız. İşte is empty falan da diyebiliriz aslında. Hatta ya neyse, bunu da demeyelim çünkü zaten e, bu biraz daha uzun sürdü hani deque konusu. Siz de aşinasınız buralara, birazcık hızlı geçtik. Çünkü hani stack ve queue'nun işte tüm özellikleri bu, işte karıştırıp yaptık aslında. Şimdi bir hızlı bir şekilde deneyelim. İşte deque diyelim, deque'ye eşittir dedim. İşte solution sınıfımdan e, ne diyelim, işte bir tane nesne oluşturacağız ve bunu oluşturduğumuz zaman zaten içerideki fonksiyonlar bize otomatik olarak geliyor. Mesela işte şey diyelim, deque nokta işte add right metodumuzu çağırıp işte mesela işte on diyelim. Kopyalayalım şunu. Aşağı geldim. Bir de yirmi diyelim. Şöyle iki tane eklesin. Bir iki tanesini ekledi. Şimdi mesela şey diyebiliriz. İşte hani çıktığımız nasıl olacak bu arada? Hani on ve yirmi diye e, gözükmesini bekleyeceğiz. Mesela şey kullanabiliriz işte e, deque deque nokta size kullanalım. Gördüğünüz gibi zaten iki geldi. Doğru bir şekilde bu da çalışıyor. E, şey diyebiliriz. Add left diyebiliriz. Şurada kopyaladım geldim. Add left diyorum. Ve burada da mesela işte kırk yazıyorum. Add left. Şuraya geldim, on yerine kırk yazdım. Add left kırk dediğim an zaten artık kırk, on, yirmi diye görünüm oluştu. Zaten diğer fonksiyonları da siz deneyebilirsiniz. Çok uzatmanın bir anlamı yok. Evet, stack, queue ve deque bölümlerini artık bitirmiş bulunuyoruz. Birkaç tane soru çözebiliriz ya da zaten diğer konumuza geçeceğiz. Takıldığınız ya da zorlandığınız bir yer olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.